Sevgili Sefa evlat, senin gibi gençlere tavsiyelerim olsun diye anlattığım bazı şeyler oluyor. Mesela, dünya malı eldeyken düşmanların dost olur. Elde bir şey kalmaz ise dostların bile düşman olur. Onun için hayatında sevgili Sefa evlat dikkat edeceksin. Babanın işlerinde falan filan güzel çalışıyorsun, duyuyorum, görüyorum. Fevkalade oluyor. Onun için yani hayatta çalışmak, mücadele çok güzel. Babam 49 yaşında vefat etti. Ve dolayısıyla otelleri kaybetti. Ama ben nasıl mücadele yaptım biliyor musun? 14 yaşında Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne girdim. Orada 18 yaşında İstanbul Radyosu'na girdim. Sonradan iki plak doldurdum. Şikanayla turnelere çıktım. 500'e yakın bugüne kadar Yavuz Karakaş olarak film çektim. Allah'a bin şükürler olsun.
Maşallah ama gerçekten.
Ticaret. Ticaret.
Orkestra şefiyim, bateriyi öğrendim, işte okuyuculuğum İstanbul Radyosu'ndan, efendime söyleyeyim, ordu takımında futbol oynadım askerde. Dolayısıyla judo karate çalıştım, baktım Cüneyt Arkın, rahmet olsun arkadaşım. Havalarda uçuyor falan dedim, o uçuyor dedim, ben de öğreneyim dedim. Ve bugün ben ayaktaysam 88'de 2 ay kaldı. Şükürler olsun.
Sigara içki yok.
Başta sigara içkim yok. Hayatta o alemde, bizim o alemimizde herkes sigara içer, içki içer. Ben içmedim. Ve dolayısıyla evlat, bunlara dikkat et. Bir de sarımsak soğanı götürürüm. Her gün sarımsak soğanı yerim.
Antibiyotik.
Antibiyotik. Baklavayı da her gün götürürüm. Murat Çalık denen bir dostum var. Çok sevdiğim güzel insan. Baklava, sini sini baklava bana da gönderir. Zaman zaman, zaman zaman da ben de gidiyorum yanına. Büyük iş adamı kendisi. Aynı zamanda müteahhit. Dolayısıyla bana baklava da gönderiyor. Dolayısıyla ben de gidiyorum orada, baklavamı yiyorum, muhabbet ediyoruz kendisinden, çok güzel bir insan. Sağ olsun, var olsun. 22 Şubat'ta Allah nasip ederse yine yanındayım.
İnşallah.
Muratçımın yanındayım.
İnşallah.
Allah nasip ederse. Hem baklavasını yiyeceğim, hem de benim şeyim var, kitabım var. İmzalı kitap günü yapacağız. Cüneyt Arkın uçuyor havalarda. 15 tane adamı vardı. Ve bu 15 tane adamına, kafasına, gözüne Allah ne verdiyse vururdu. Geldim şimdi Cüneyt'ciğime sordum, dedim ki ben judo karate çalıştım 6 sene. Dedim judo karate mi yapalım? Türk kavgası yapalım dedim. Türk kavgasını yaptık biz. Haşat olduk tabii. Ama ben de etmiyorum ama ayıp olur falan diye Cüneyt Arkın'a. Eve gittim, ondan sonra uyuyamadım. Sabah doktora gittim. Doktor araba falan mı çarptı sana dedi. Yok dedim, Cüneyt Arkın çarptı dedim. Ondan bir gün kavga sahnesi çektik falan dedim. Böyle bir rahmet olsun. Şimdi rahmet istedi yine. Onu da bir anlatayım dedim böyle hatıra olarak işte.